Toplanmamızın nedeni bu silkeleme hareketinden kaynaklı yukarıdan talimatla SSK borçlarının kesilmesine dair verilen talimatı biraz daha zamana yaymakla ilgili bir yapılandırma istemek SSK'dan, özellikle vergi dairesinden de. Bizim yaklaşık 2 küsür milyar borcumuz faizle birlikte neredeyse 2 kat oluyor. Biz yapılandır %48
Faiz oranı nedir başkanım? Az önce total olarak yani atıyorum büyükşehir ayda
fark etmez ki. Büyükşehir, küçükşehir %48. Şu anda devlet borçlarına uyguladıkları faiz oranı ayda %4, 12 ile çarptığın zaman 48 ediyor. Yani ben diyorum ki kimlerin vergi borcu affedilmedi? Biz af da istemiyoruz. Diyoruz ki devlet devletten faiz almasın. Kessinler, tamam. Yani bu olmayan bir uygulama değil. İstediğimiz hiç olmamış bir şey de değil. Hep olmuş bir şey. Hep olmuş bir şey. Sana da bana da yani.
az önce SSK bendeydi başkanım. Şunu için söyledim. Aylık taksitlere bölelim dedi. Biz
Taksitleri bölüyor ama %48 faizle bölecek yani.
işte yani baktık bir şey yok yani. Bizim için değişen bir şey yok. Biz bir şey yapmadık. Nisan ayını bekleyeceğiz.
Ya şöyle, sizin durumunuzun onu ne bilmiyorum ama mesela bu ay kesilecek miktar 500 milyon. Bizim tahakkukumuz 800 milyon, 300 milyonun altında para gelecek.
5 milyon.
Yani 300 milyonla değil 800 milyonla bile Adana'yı idare etmek mümkün değil. Yani bugün hemen bizden daha küçük bir şehre 1 milyar, 1 milyar 100 gelirken bize 800 milyon falan gelmesi zaten sürekli söylüyorum hakkaniyet dışı bir şey. Onunla uğraşıyoruz. Bir şey ütemedik. İnşallah iktidar olduğumuzda onu çözeceğiz diyoruz. Ne yapalım? Sizden hayır gelmiyor. İnşallah gelir. <laughs> İnşallah bir gün gelir. <laughs> Ne diyeyim? Ne hayır? Ha, hayır geliyor bu. Bu hayır. Dolayısıyla bir teminat vermemiz gerekiyor. Ayda işte 4'te 1 şey ödenmesi gerekiyor. Onunla ilgili belki bir müddet çalışanlarımızın ücretleri ödenemeyebilir. Umarım o şeye gelmeyiz. Dolayısıyla bir borçlanma falan yetkisi de isteyeceğiz. Bizim özet olarak toplanmamızın nedeni o. Hem ASKİ hem Büyükşehir açısından söylüyorum. Evet. Yoklama yapalım, evet. Burada bir önceki meclis tutanaklarını onaylatmamıza gerek var mı? Olağanüstü meclis bu. Gerek yok. Evet.
Değil mi? Yoklama yap. Yoklama. Yok. Yok. Yoklama.
Emin misiniz? Tamam. Zeydan KARALAR, Oya Tekin, Ali Demir, Çalı Emrah Kozay, Kadir Aydar, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karataş, Ali Avan, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Ali Vataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz, Çınar Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinç Erdinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadoğlu, Güngör Geçer, Hacı Rüstem Keçi, Hakan Ağacı, Halil Çağdaşkaya, Halil Yağbasanlar, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerküt, Hıdır Bahçe, Huriye Dinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Acı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Atçıoğlu, Mehmet Kılınç, Mehmet Kuruoğlu, Mehmet Yasa, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Gurur Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ağaca, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özünan, Talat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Ya, ich weiß. Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Var başkanım. Mustafa Tunç, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi.
Evet, mazeret dilekçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Evet, gündeme geçelim.
Gündemin ilk maddesi Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirketlerin SGK'ya olan borçlarının yapılandırılabilmesi amacıyla Büyükşehir Belediye gayrimenkullerinin teminat olarak gösterilmesine ait teklif.
Evet. Gündem dışı konuşma yok bugün. Gündem dışı.
Gündem maddesiyle alakalı olabilir başkanım.
Evet, buyurun. Tabii tabii, olur olur. Olur. Ya mikrofonu niye kapattınız?
Evet.
Sesini kısın dedik de bu kadar değil yani.
Hemen <laughs> Sayın Başkanım, tabii olağanüstü meclis toplantısında gündem dışı konuşmalara yer verilmemekle beraber birkaç konuya değinmemizde bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Bunlardan bir tanesi Bolu'daki yangında hayatlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza.
Evet.
Yine hemen akabinde Konya'daki, evet, kısaca biz değinelim.
Bak düşün, ben konuşmadım. Sadık kaldım yani ona.
Eyvallah başkanım.
Yani Konya'daki yıkıma ona falan gündem dışında, gündem dışı konuşulmaz diye bak sadık kaldım yani.
Bir yine evet. Peki. Yine bu vesileyle biz tüm Adanalı hemşerilerimiz ve arkadaşlarımızın sağ olun.
Tabii başımız sağ olsun. Dört de bizim hemşerimiz, Miraç Kandilimiz kutlu olsun.
Miraç Kandili'ni kutluyoruz. Yine kısaca başkanım, bir il yönetimimizde bir değişiklik oldu. Buna izin verirseniz. Daha önce uzun yıllar grup başkan vekilliğini yapan Ozan Başkanımız görevini yeni başkanımıza, önceki dönem milletvekilimize devretti. Ozan Başkanımıza da hem teşekkür ediyoruz, yeni il başkanımıza da başarılar diliyoruz.
Evet.
Başkanım bir yine sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir konu daha var. Sokak hayvanlarıyla ilgili son günlerde yeniden haber olmaya başladı. Bir engelli vatandaşımız bize ulaştı. Burada arkadaşlarımızın söz verdiğim için dile getirmek istiyorum. Görme engelli bir vatandaşımız Sümer Mahallesi'nde köpeklerin saldırısına uğramış başkanım, zor kurtulmuş. Bu konuda bizden talepte bulundu. Arkadaşlarımızın bir dikkatini çekme açısından burada dile getirmek isterim. Başkanım şimdi gündemle ilgili maddeler tabii ki olağanüstü olarak gündeme geldi. Biz SGK borçlarının ve vergi borçlarının belediyeye bağlı şirketlere teminat gösterilmesiyle ilgili, büyükşehir taşınmazları ile ilgili tabii sözünü konuşmanızın başında bir silkeleme harekatı olarak nitelendirdiniz gibi bu şekilde bir ifade kullandınız.
Silkeleme harekatından sonra tedbir olarak yani.
Tabii bunu doğru bulmadığımızı belirtmek isterim.
Ya sen doğru, Sayın Cumhurbaşkanımız sen doğru mu?
Çünkü
Abo, abo, abo.
yani bu yok.
Hayır ben...
Şimdi değerli arkadaşlar, yani
Aman Sayın Cumhurbaşkanı duymasın ha, bak silkeleme doğru bulmuyorum desen.
<laughs> Yok. Sayın Cumhurbaşkanımız buradaki silkeleme harekatının nasıl bir ifade kullandığı ile ilgili değil.
Aman ha.
Biz olaya bir bakalım. Konu şudur. Yani elbette ki gerçek ve tüzel kişilerin borçlanmaları olabilir ve alacaklı olan kesimler de bu alacağını tahsil etmek için her türlü yasal yollara başvurabilir. Hükümetin Cumhurbaşkanlığında yapmak istediği yıllardır alamadığı, sürüncemede bırakılan alacaklarını alabilmek için başvurduğu bir takım yöntemlerden dolayı kınanamaz ve ayıplanamaz. Dolayısıyla böyle bir ifadeyi doğru bulmadığımızı belirtmek isterim. Kaldı ki Sayın Başkanım, burada bu yapılandırmayla ilgili faaliyeti sanırım Adana Büyükşehir Belediyesi en geç başvuran belediyelerden bir tanesi. Şu ana kadar Büyükşehir Belediyelerinin neredeyse tamamına yakın bu yapılandırmayla ilgili, idare ile ilgili çalışmaları yapmışlar ve başvuruları yapmışlar. Şimdi Adana Büyükşehir Belediyesi yeni bu aşamaya geçmiş, yeni bir başvuru yapıyor. Burada hükümet gayet iyi niyetli, idare bu yönde diyor ki yani siz buna karşı alacaklarınıza karşı bir teminat gösterdiğinizde biz bu tür hacizlerden ne filan biz sizlere muaf tutacağız. Dolayısıyla bu çalışmayı yapmakta belki siz geç kaldınız, bu anlamda idareyle görüşüyordunuz, Sayın Bakan'la görüştünüz. Bu konuda hatta sizin 17 defa arandığınız ya da resmi yazıyla Adana Büyükşehir Belediyesi'nin bu yapılandırmayla ilgili 17 defa arandığı ancak şu ana kadar adım atmadığı noktasında bizlere bilgi geldi. Dolayısıyla bu gecikmeden, dolayısıyla böyle bir ortaya zarar doğmuş ise bundan da müsebbibi elbette ki hükümet değil, bu borcu yapan ve bu ödeme noktasındaki planlamada geç kalan Adana Büyükşehir Belediyesi'dir diyorum. Hepinize hayırlı günler, saygılar sunuyorum.
Ya şimdi arkadaşlar, yani bugün aslında çok polemik, çok konuşmak istemiyorum ama Gerçekten çok şaşırıyorum. Hayretle de dinliyorum. Ya bu yapılan yanlış kardeşim, niye diyemiyorsunuz ya? Niye diyemiyorsunuz ya? Bunu demezsek bak, bunu demezsek bu iş çözülmez. Ben sana söyleyeyim. Zaten en büyük sıkıntı o. Sayın Cumhurbaşkanımıza biri çıksa dese ki Sayın Cumhurbaşkanımız, ya AK Parti belediyeler de var, CHP'li belediyeler de var. Bu iş sıkıntı. Bugüne kadar böyle bir uygulama yok. Biz kimlerin ne vergi borcunu affettik? Affedin demiyoruz. Bunların faizlerini silin. Daha önceki şey. Devlet bunlar ya, vatandaşa hizmet ediyor. Şöyle yapalım desem vallahi de böyle yapacak. İşte sizin bu tavrınız onu yaptırmıyor. Ya yanlış kardeşim. Yanlışa yanlış diyeceksiniz ya. Ne ilgisi alakası var? 17 sefer ben aramışlar. Nereden çıkartıyorsunuz ya? Niye söylüyorsunuz bunları ya? Yani ben canlı yayın yapıyorum. Şimdi bunları konuşuyorsunuz. Vay Zeydan Karalar'a vay diyecekler. Yok böyle bir şey kardeşim ya. Kim aramış beni? Nereden aramış? Hayret bir şey. Ben borcumun peşine düşüyorum. Ben borcumun peşine düşüyorum. Ben Sayın Bakan'a dedim. Dedim ki Sayın Bakanım, siz bu borçların bizden kaynaklandığını söylüyorsunuz. Bakın ben 4 yılda 327 bin dolar para ödemişim. Hangi borca? Teslim aldığım borca. Bankalardan kullandığı krediler 700 milyon, gerisi devlet borcu. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bugünkü parayla çarptığınız zaman 10 milyar para ediyor. Ben 2 milyar SSK ödeyememişim. Doğru. Niye ödemedim? Bunlar onun için ödeyemedim. Dolayısıyla bu borçlar bizim değil. Bu doğru değil. Biz yine senin söylediğin gibi efendim şimdi biz belediye arasında ayrım gözetmiyoruz. Vallahi kusura bakmayın. Bunu toplum öyle algılamadı. Siz 6 belediye haciz gönderiyorsunuz. 6'sı Cumhuriyet Halk Partili. Nasıl inandıracaksınız dedim. Ama bu, pardon özür dilerim. Bir dakika bak ben seni kesmedim. Yani dedim ki siz bunu çözebilirsiniz. Yani bu belediyelerin görev yapmasını engellemeyle ilgili almış bir karar olduğunu toplum böyle okudu. Bunu çözebilirsiniz. Nasıl çözersiniz? Yine söylüyorum. Affedin demiyorum. Yapılandırma çıkarın. Biz de çıkalım. Size teşekkür ederim dedim. Bunu konuştuğumuz bu. Arkasından bakın ben SSK Bölge Müdürü'yle konuştum. Dedi ki yarısını yatır. Birikmesin borç. Yılbaşından sonra birikenlerin yani mevcut da istihkakı yatır. Peki dedim, biz yılbaşından sonra yani tahakkuk edenlerin tamamını yatıracaktık. Ve bakın 4-5 aydır yarısını yatırıyoruz. Zaten Büyükşehir Belediyesi'nin bir tek kuruş borcu yok. Ne emekli sandığına borcu var, ne vergi borcu var, ne SSK borcu var. Eskiden tonla olurdu. Tonla olurdu, hepimiz buradayız, biliyoruz. Abdullah Bey, bize yardımcı olacaksınız bak. Bu konuşmalar doğru konuşmalar değil. Bu belediyeleri sıkıntıya sokan bir karardır. Doğru bir karar değildir. Benim genel başkanım da olsa söylerim. Biz zaten bizim farkımız da bu. Dolayısıyla şimdi yapılandırma burada da dedim ki 120 aya bölün, yapılandırma yapın, ödeyelim. 100 sefer burada da söyledim, mecliste de söyledim Abdullah Bey. Duymamış olmam mümkün değil.
Ya şu an bu 36 ay. Bu 36 ay. Biz faizden kaçıyoruz. Anlatabiliyor muyum? %48 faizden kaçıyoruz.
Teminat.
Taksitlendirme bu. Yapılandırma değil.
Sayın Başkanım.
Evet. Yapmayacağız bak, ülkeyle ilgili bir şey olduğunda partiyi de aşabilmeliyiz biz ya. Bu vatan bizim, söz konusu vatansa gerisi teferruat.
Sayın Başkanım, şimdi bu dediğiniz hususları böyle güzel güzel anlattığınızda kamuoyunda bu şekilde bir izlenim olacağını düşünüyorsunuz ama bakın daha 2 yıl, 1 yıl önce, 2 yıl öncesinde buradaki ifadenizi tekrar hatırlatmak isterim.
Ben yok, ben doğru söylüyorum. Benim söylediğimde bir gram gram ekleme çıkartma yok. Benim işim.
Hangi belediye SGK borçlarını ödüyor ki ben ödeyeyim? İfade size ait bir ifade. Bu kamuoyuna yansıdı.
Evet doğru.
Bizler biliyoruz. İzin verin bir bitireyim.
Bak Abdullah Bey, ben söylediğimi çekinmem.
Burada bu anlamda şöyle bir şey.
Siyaset için ters bir şey yapmam, yanlış bir şey konuşmam.
Burada bir keyfilik, burada bir keyfilik,
Birikmiş SSK borçlarını ödemek mümkün değil. Yapılandırsınlar diyoruz biz.
burada bir keyfi tutuma sürüklemek. Yani 10 yıl yapılandırma, işte yaklaşık 120 aylık yapılandırma, faizlerin iptali vesaire. Ya bunların elbette ki bir kamu yönetimiyle alakası var ama bununla ilgili hususların Ankara'da partiler arası çok ciddi, çok, çok ciddi diyaloglarla olabilecek hususlardır.
Ya boş ver o işleri. Abdullah yorma, yorma kendini, yorma. Yorma, yorma kendini. Vallahi yorma. Yorma kendini ya. Boş ver ya.
Dolayısıyla yani buradaki ödenmemenin kusurunu, suçunu hükümete bulamazsınız.
Yorma kardeşim kendini, yorma, yorma. Boş ver.
Bu yanlış yani.
Boş ver.
Bence zamanında yapılmış olsaydı bugün bunları tartışmıyor olacaktık.
Evet, yorma kendini. Vatandaş nasıl alırsa alsın. Evet.
Başkanım geçelim mi?
Evet, evet. Evet, gündeme geçelim ya. Geç geç gündeme, oylamaya geç.
Biz birinci maddenin hangi teminatın gösterildiği ile alakalı bir bilgilendirme yapılacak mı başkanım?
Evet. Evet.
İştiraklerimiz pozisyonunda olan Adana Ulaşım Organizasyon Turizm, Ziraat, Su ve Su Tesisleri, Gıda, Et Ürünleri, Temizlik Hizmetleri, Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi Vergi No 87 40 093 17 Beldetaş, Belde Sağlık Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Vergi No 162 0 48 277 Altın Koza Kültür Sanat ve Turizm Hizmetleri Anonim Şirketi Vergi No 582 007 449 ve Adana Kanalizasyon İdaresi Personel Anonim Şirketi Müdürlüğü Vergi No 070 99 17 27 Adana Sosyal Hizmet Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü bünyesinde işlem gören iş yerlerinin doğmuş doğacak sosyal güvenlik prim borçlarının tanımının 6183 sayılı kanun ve 48. maddesi gereğince tecil ve taksitlendirme işlemine esas olmak üzere teminat şartının yerine getirilmesi için Adana Büyükşehir Belediyesi'nin adına kayıtlı Adana ili Seyhan ilçesi Cemalpaşa Mahallesi 15.420 ada 5 parsel 14 15.421 ada 3 parselde yer alan taşınmazların 6183 sayılı kanunun 10. maddesi 5. fıkrası gereğince şirketlerin borçlarının adına teminat gösterilmesine yönelik olarak tüm işlemlerin yapılması hususunda karar alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne havale edilmesini arz ederim.
Evet.
Teklifin oylamaya sunulmasını rica ediyorum.
Evet, teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İkinci gündem maddesi Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirketlerin vergi borçlarının yapılandırılması amacıyla Büyükşehir Belediye gayrimenkullerinin teminat olarak gösterilmesine ait teklif. Yine teklifi okuyalım.
Evet.
Kısaltılarak okuyun.
Adana ili Seyhan ilçesi Sucuzade Mahallesi Kent Meydanı muhtelif yerler. Adana ili Çukurova ilçesi Şambayadı muhtelif yerler 6183 sayılı kanunun 10. maddesi 5. fıkrası gereğince şirketimizin borçlarının adına teminat gösterilmesine yönelik olarak tüm işlemlerin yapılması hususunda kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne havale edilmesini arz ederim.
Evet.
Teklifin idareden geldiği şekliyle oylanmasını rica ederim.
Evet, teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemde başka maddemiz yok. Başkanım, ASKİ Genel Kurulu'na devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Ara vermeden yapalım mı başkanım?
Evet, birleşimi kapatıyorum. Olağan meclise kadar ve çoğunluğumuz vardır. ASKİ'nin oturumunu açıyorum. Evet.
Gündemin birinci maddesi 2025 yılı ücret tarifesi teklifi. Başkanım, bunu Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
Peki.
Diğerlerini direkt oylayacağız. Bunu komisyona havale edelim.
Evet. Evet. Maddeyi komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin ikinci maddesi teminat mektubu teklifi. Okuyalım.
Konunun yapılan görüşmesinde Genel Müdürlüğümüzün 1. Hukuk Müşavirliği ve ilgili daire başkanlıkları yapılan görüşmesi neticesinde devam eden davalar ve gelecek sözleşmelerinde veya muhtelif sebeplerle ihtiyaç duyulması halinde Genel Müdürlüğümüzün uygun göreceği resmi veya özel bankalardan Genel Müdürlüğümüzün ihtiyacı oldukça 200 milyon teminat mektubunu kullanabilmesi için teminatın teminat mektubu Genel Müdürlüğümüz iştiraklerin ihtiyacına istediği vadelerde ve bankanın talepleri doğrultusunda Genel Müdürlüğümüz veya iştiraklerin ait taşınmazları üzerinde kullanılacak teminat mektubunun ilişkin olarak gerektiğinde ipotek verilmesinde Genel Müdürlüğümüzün iştiraklerinin karşılıklı kefaletinin alınmasında ayrıca teminat mektubuna ait sözleşmelerin borçlu ve kefil sıfatıyla imzalanması hususunda ilgili Genel Müdürlüğümüzün devam etmekte olan davalarında temyiz aşamasında icra işlemlerini önlemek adına kullanmak üzere Genel Müdürlüğümüzün hisse sahibi olduğu şirketlerde yürütmekte olduğu iş ve işlemlerin ihtiyaç halinde teminat mektubu kullanılabilmesi için ASKİ Yönetim Kurulu'nun yetkili kılınması hususunda kararın alınması için konunun yönetim kurulunda görüşülerek genel kuruluna sunulmasına oy birliğiyle karar verildi.
Evet.
Başkanım, her yıl rutin olarak alınan bir teminat mektubu kararı, bu yılda bankaların talebi doğrultusunda yenilenen bu kararın teklifin idareden geldiği şekliyle oylanmasını rica ederim.
Evet, teklifi idareden geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Üçüncü madde ASKİ SGK borç yapılandırması nedeniyle yine taşınmazların teminat gösterilmesine ait teklif. İlgili bölümü okuyalım taşınmaz bilgilerini.
Konunun yapılan görüşmesinde idaremizin Adana Su ve Kanalizasyon İdaresi Personel AŞ'ye olan borçlarına karşılık olmak üzere tapuda adımıza kayıtlı olan Seyhan ilçesi Akkapı Mahallesi 8479 ada bir parseldeki 9361 metrekare arsanın Adana Su Kanalizasyon İdaresi'ne Personel AŞ Adana Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü bünyesinde işlem gören iş yerlerinin vadesi geçmiş prim borçlarının yapılandırılmasına istinaden teminat olarak göstermesi hususunda yönetim kurulunda görüşülerek genel kurula sunulmasına oy birliğiyle karar verildi.
Teklifin oylanmasını rica ederim.
Evet, teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Son maddemiz ASKİ gene Personel AŞ'nin vergi borç yapılandırması nedeniyle idaremizin taşınmazlarının teminat gösterilmesine ait teklif, ilgili bölümü okuyalım.
Konunun yapılan görüşmesinde idaremizin Adana Su ve Kanalizasyon İdaresi Personel AŞ'ye olan borçlarına karşılık olmak üzere tapuda adımıza kayıtlı olan Seyhan ilçesi Cemalpaşa Mahallesi 1456 ada 457 parseldeki 760 metrekarelik arsaya ait zeminin kat iş yeri ve 8 bağımsız bölümden oluşan taşınmasının Adana Su Kanalizasyon İdaresi Personel AŞ'nin vadesi geçmiş vergi borçlarını yapılandırmasına istinaden teminat olarak gösterilmesi hususunda yönetim kurulunun görüşülerek genel kurula sunulmasına oy birliğiyle karar verildi.
Teklifin oylanmasını rica ederiz.
Evet, teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Başka maddemiz yok başkanım.
Evet, peki ben meclise teşekkür ediyorum oy birliğiyle karar alındığı için. Hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun diyelim.